Kışın karlı ve soğuk havalarda araç kullanmak hep daha fazla dikkat ister. Ama şartlar ne olursa olsun hayat kurtaran on kurala uyarsak kış yolculukları hep güvenli ve keyifli. Emniyet kemerinizi mutlaka takın. Emniyet kemeri sizi hayata bağlar. Unutmayın. Hız yapmayın. Yüksek hızın görüş mesafesini daralttığını hatırlayın. Araçlarınızın kış bakımını yaptırın ve hava şartlarına uygun lastik kullanın. Özellikle şehirler arası ticari yük ve yolcu taşıyan araçlarda kış lastiği kullanımı zorunluluğuna uyun. Aracınızda mutlaka patinaj zinciri, çeki halatı, takoz, fener, ilk yardım çantası ve ara kablo bulundurun. Islak, buzlu ve karlı yolda takip mesafenizi arttırın. Otoyollarda normal fren mesafesinin on katını bırakın. Karlı ve buzlu yolda ani ve sert fren yapmayın, ani hızlanmanın aracın kaymasına ve kontrolden çıkmasına sebep olduğunu unutmayın. Karlı havalarda yakıt deponuzu dolu tutun. Seyahatlerde aracınızda yiyecek, su ve battaniye bulundurun. Lastik havalarınızı düşürmeyin. Farlarınızın çalıştığından emin olun ve farlarınızı karşıdan gelen sürücüleri rahatsız etmeyecek şekilde kullanın. Kötü hava ve yol koşullarında toplu taşıma araçlarını tercih edin. Yolculuk öncesinde plan yapın ve hedefinize varmak için yeterli zaman bırakın. Kurallara uyuyorsak bize her yol güvenli.